Sevgili Akrep Burçları hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdiden huzurlu bir ay diliyorum her birinize. Acaba Akrep Burçları Nisan ayında hangi enerjiler içerisinde olabilir? Birazdan da şu destemden bir iki kart da seçmek istiyorum. Aşk hayatınıza dair. Hem partner olanlar için hem de yalnız olan akrep burçları için. Ancak gelin önce bir genel enerjilere bir bakalım. Sonra da zaten dediğim gibi bu destemden bir iki kart seçmek istiyorum. Sevgili akrep burçları. Evet, Nisan ayının ilk haftalarında pozitifleşen durumlara şahit olabilirsiniz. Nicelerinizin yüzleri gülebilir. Oh be dediğiniz alanlara şahit olabilirsiniz. Çok şükür dediğiniz alanlara da. Baki mutluluğun için sevin der bu kart. Beklenmeyen güzel yönde durumlar, gelişmelere şahit olabilirsin. Öte yandan frekansınız oldukça yüksek, daha umutlusunuz. Gerçekten de niceleriniz ki umarım hepinizin yüzü gülsün. Her birimizin yüzü gülsün. Sevgili akrep burçları, kendinizden çok eminsiniz. Artık ne istediğinizi biliyorsunuz. Nicelerinizin böyle geleceğe dair umutları tükenmiş idi. Şimdi Nisan ayının ilk haftalarında nicelerinizin dediğim gibi umutları daha daha çoğalabilir. Bir toparlanma evresine geçiş yapıyorsunuz umarım. Kendinize çok güveniyorsunuz, daha eminsiniz kendinizden ki bu çok güzel bir şeydir. Daha çok mutluluğu tercih edecek olan akrep burçları açığa çıkabilir. Bazı akrep burçları bir kabullenme enerjisine de geçmekteydi. Hani önümü göremiyorum, tamam hani bu böyle devam eder gibi. Şimdi niceleriniz bir şahlanıyor. Bu güzel bir şeydir. Sosyal çevrenizde planlar e, yapabilirsiniz. Güzel mutluluklar, paylaşımlar da açığa çıkabilir. Bir yenilik enerjisi var. Olumsuzluklara artık tahammülüm yok diyecek olan akrep burçları da açığa çıkabilir. Sevindim sizin adınıza. Nisan ayının ortalarında da kendinize olan güven giderek çoğalmakta. Bu güzel bir şey.
Netlik sizin için esas olacak Nisan ayında, keza denge. Ne eksik ne fazla, kim bana nasıl davranıyorsa zaten öylesiniz. Ancak niceleriniz de çok duygusaldır, içine atmakta. Ancak içime de atmak istemiyorum diyecek olan akrep burçları da açığa çıkabilir. Yani olumsuzluklar artık tahammül edemeyecek olan akrep burçları açığa çıkabilir. Mutlu olmak istiyorum. Bitti. Bu benim hayatım diyecek olan, çözüm yolları aramak isteyen akrep burçları da var. Artık ona göre adımlar atmak isteyecek. Anlatabiliyor muyum sevgili akrep burcu? İkna yeteneğiniz de oldukça yüksek. Nisan ayının ortalarında yeni yeni fikirler edinebilirsiniz. Karşı tarafı belki ikna etmek isteyebilirsiniz. Ortak payda da e, buluşulur diye düşünmekteyim. Çünkü pozitif anlamda güzel gelişmeler açığa çıkacaktır bu ay. Süper. Öte yandan bir güzel kart da Nisan ayının sonunda. Şimdiye kadar ne ektiyseniz onu biçme vakti. Misal, bu örneği çok veririm mesela. Diğer burçlara da bazen bu kart çıkmaktadır. Şöyle ki, örneğin aç bir hayvana denk gelirsin, yani sokak hayvanına. Mama verirsin, onun karnını doyurursun. İşte bunun karşına alırsın. Evren her şeyin e, kaydını tutar. Ne ekersek onu biçeriz sevgili akrep burçları. Ya da birine yardım etmişsindir, darda olan bir insana. Bunun güzelliğini karşında alabilirsiniz. Tatlı tesadüfler. Tam kapatmışsındır o defteri, içerleniyorsundur, içine atıyorsundur. Yeni bir kapı açılabilir sevgili akrep burçları. Nicelerinizin yüzleri gülebilir Nisan ayında. Mutluluklar, zaferler, sevinçler, güzel paylaşımlar, nice anılar biriktirebilirsiniz Nisan ayında. Sevgili akrep burçları, dilerim e, nice mucizelere şahit olursunuz ki o yönde de vurgular var kartların. Hadi bakalım. Şimdi izninizle aşk hayatınıza da bakmak istiyorum. Bu arada sadece size böyle güzel <laughs> kartlar çıktı. Bir burca daha çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Sevindim. Evvela partner olanlar için bir kart seçmek istiyorum.
Laf anlatamıyorum dediğiniz alanlar açığa çıkabilir. Yani iletişiminize lütfen önem veriniz. Evet, sizin hayatınız, mutluluğu seçiyorsunuz. Ancak iletişim konusunda, aktarım konusunda direnmeyiniz. Kendinizi yıpratırsınız. Denge sizin için esastı. Öyle değil mi? Bir de sevgili akrep burçları, herkesin bir algısı vardır. İlla anlasın diye de direnmeyiniz. Yani böyle istenmeyen can sıkıcı durumlar açığa çıkabilir. Yine mi aynı şeyleri yaşıyoruz gibi. Kendini bir tartışma enerjisi içerisinde bulabilirsin. Yeter artık da diyebilirsin. Sabrımı zorluyorsun gibi. Alanlar açığa çıkabilir. Temennim tabii ki de bunları yaşamayınız ama niceleriniz bunlara şahit olabilir. Yalnız olanlar, yüzleriniz gülebilir. Bir kart daha seçmek istiyorum. Heh, şimdi bu enerjiden çık der bu kart. Nerede benim ruh eşim diyenleriniz vardır. Ama nicelerinizin yüzleri gülebilir. Ancak bak şimdi yine bir olumsuz kart daha çıktı. Birazcık da etrafına alıcı gözle bakman lazım sevgili Akrep Burcu. Öyle takdir edersen hani hiçbir şey böyle önümüze ayağımıza kadar gelmemektedir. Yani bahsettiğim şey e, yenilik enerjisinden bahsederken böyle hani nasıl desem, çok pardon, cümlemi toparlamak istiyorum. Şunu demek istiyorum. Biraz da sosyalleşmek lazım. Alıcı gözle bakmak lazım. Ancak nicelerinizin yüzleri gülecektir, inanmaktayım. Ay sonuna doğru hissediyorum. Niceleriniz böyle tatlı tesadüflere şahit olabilir. Az önceki bahsettiğim şey ise hani birazcık da çabalaman lazım. Tesadüfler ayrıdır ama çaba enerjisi de vermek lazım. Sosyalleşmek lazım. İstemek lazım. Dilemek lazım. Sanırım şimdi anlatabildim. Sevgili akrep burçları, dilerim Nisan ayı çok güzel bir şekilde geçer her biriniz için. Umut ediyorum ki her şey gönlünüzce olur. Umarım beğendiniz. Kendinize çok çok iyi bakınız. Hoşça kal sevgili Akrep Burcu.